Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle F A'ya yakalanmadan beleş Robux bulmaya çalışacağız. Hop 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 yavrum, oh heh, ne güzel geçiyorum parkurları. Neyse ben buraları hızlandırayım yoksa üç saat izleyeceksiniz. Biraz hızlandırma, biraz kesme, biraz erik dalı ve sonunda son yere gelebildim. Yapımcının dediğine göre bu oyunu oynayınca zengin olacakmışız. Bundan emin değilim. Aha da girdik içeri. Aha da bitirdik oyunu, gelsin paralar. Ele ne oldu şimdi? Gene mi kandırıldık? Bu ne ya, paralarım nerede oyun? Abi yeter, ben oynamıyorum ya.